Gönlümün senden başka yoktur halefi. Güzel sözler çıksın dilinden yarim. Bu dünyada neye çare yok ya Şafi. Sevgine muhtacım, her yerde ararım. Kenetlenelim yeter ki budur kafi. Herkesin yaşamı farklı, umutları farklıdır aksa karaysa bulutları. Sil şeytandan gelen sesi, komutları. Kalbini dinle her zaman, kalsın safi. Başkasına özenme, neleri yaşar. Herkesin çok derdi var, gün gelir aşar. Eğlenmek istesek boyumuzu aşar. Huzur bir anlık, gülmekte bak izafi. Başkası benden çok sana değer vermez. Muhtaç eder, umduğun ne varsa ermez. Bağırsam, çağırsam kalbim seni yermez. Ben de insanım, unut gitsin şerlafı. Ne kendini ne de beni yorma boşa. Ne olursa olsun gel hep koşa koşa. Bir an gelip gidecektir her şey hoşa. Bekle tek benden, imdat bilme etrafı.
Allahınhoşnutluğu derdimiz olsun. Sınavlar geçici, duygudaşlık dolsun. Bizi çekemeyen kim varsa solsun. Gönlümün senden başka yoktur halefi. Allahınhoşnutluğu derdimiz olsun. Sınavlar geçici, duygudaşlık dolsun. Bizi çekemeyen kim varsa solsun. Gönlümün senden başka yoktur halefi. Gönlümün senden başka yoktur halefi. Yoktur halefi, halefi. Gönlümün senden başka yoktur halefi.